Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Aytekin Tanrıverdi. Yine kanalımı izlemeye hoş geldiniz. Bugün Kars'a geldim. Kars'ta gelmemin en büyük amacı, buraya Kurban Bayramı'ndan sonra gelmiştim. Melik kardeşimle tanıştım. Daha sonra kanalımda videolarımı çektikçe benden hayvan alabileceğimiz yer var mı diye soranlar olmuştu. Bu arkadaşları Melih kardeşime yönlendirdim. Kendisinden çok memnun oldum. Yani dürüstlüğü, güvenilirliği sayesinde herhangi bir kötü söz duymadım. Ve ona teşekkür amacıyla Kars'taki hayvan pazarımı çekmeden önce kendisine bu teşekkür videosunu çekmek için geldim. Sizlere de onu tanıştıracağım. Melik Güven kardeşim, nasılsınız?
Sağ olun Aytekin Bey, hoş geldiniz. Siz nasılsınız?
Hoş bulduk.
Teşekkür ediyoruz Kars'a bizi kırmayıp geldiğiniz için. Biz birinci videonuzda Antep'e hayvan aldığımız zaman Kars Hayvan Pazarı'ndan o zaman videomuz vardı.
Evet.
İki kere iki tane videomuzu çektiniz. Teşekkür ederiz. Bizi kırmayıp geldiğiniz için de bizi ziyaret ettiğiniz için de teşekkür ederiz. Ben biraz kendimden bahsedeyim hem de arkadaşlara tanıtmış olayım sizin vasıtanızla tabii ki.
Evet. Kısaca.
Ben Melik Güven. Kars'ta Aziz Bey Hayvancılık adına firmamız üçüncü kuşak olarak devam etmekteyiz. Celep olarak başladığımız bu yolda bu mesleği devam ettiriyoruz. Genç biri olarak işin hem okulunu okumuş olarak Kafkas Üniversitesi Gıda Bölümü mezunu olarak hem de bu işin ticaretini yapıyoruz.
Oo.
Dışarıdan gelen seksen bir ile hayvan ticareti yapıyoruz. Biz e, müşterilerimizi bizi sitelerimizden, sahibinden nokta com'dan, Facebook'tan, Instagram'dan her türlü bizi takip edebilirler, yardımcı olabiliriz. Bizi tercih ettikleri sürece biz burada Kars'ta hayvan meramızın ve biz hayvancılık adına Türkiye'de beşinci sıradayız. Yani biz bel kemiğiyiz. Bizim altı ay boyunca meralarımız var. Ve süt konusunda da buzağı konusunda da ölüm oranımız en düşük olan illerden birisidir. Zaten en büyük hayvanlarımızın tercih edilmesinin sebebi süt yanığı dediğimiz bir olay vardır hayvanlarda ve bizim Kars bölgesinde meramızın ve otlarımızın kaliteli ve bitki ve doğal ortamımızın bol olduğu için bizim hayvanlarımızda herhangi bir ölüm riskini ve ciğer problemini, yani en büyük sebep hayvancılıkta tabii ki ciğer problemidir. Hayvan kaybının firesinin en az olabilmesidir. Bizim hayvan kaybımızda eksi herhangi bir sıkıntı yaşamadan Kars hayvanını bütün illerimize hepsine gönderebiliyoruz. Tabii sizin vasıtanızla biz burada da anlatalım. Kars hayvancılık adına beş gün boyunca hayvan pazarımız devam etmekte. Sabah yedide kurulup saat on bire kadar devam etmekte. Bizi tercih eden arkadaşlara biz burada hayvanlarını önce gezdiriyoruz. Kaç tane hayvan isterlerse biz ona göre bir taleplerini alıyoruz. Bir ön görüşmelerimizi yapıyoruz. Onları gezdikten sonra tabii ki karşılıklı iştirakımızı yaptıktan sonra arkadaşlarla birlikte hayvanlarımızın pazarlığını bitiriyoruz. Ödeme konusunda şöyle, bizim bir sağlamlığımız var. Biz şöyle söylüyoruz. Biz hayvanınızı yükledikten sonra ve il tarımında TÜRKVET'e kayıt edildikten sonra ve işletmenize geçtikten sonra biz hayvanlarınızın hepsinin sizin üzerinize geçtikten sonra il tarımında aracı kurumla hangi banka vasıtasıyla olur, göndermelerini, E F T veya havalelerini isteriz. Yani bizim amacımız şu: müşterimiz bizden memnun kalsın, Kars'tan memnun kalsın ve bizi tercih etmesin. Bizim bu işi yeni yaptığımızdan ziyade değil de ata baba işimizin sürekliliğini ve Kars'ımızın en büyük olan potansiyelimiz hayvancılık olduğu için biz de elimizden gelen her şeyin üstesinden gelmeye çalışmakta ve müşterilerimizi memnuniyet etmek için Kars'tayız.
Evet.
Bizi tercih etmelerinde en büyük sebepleri biz onlara en kaliteli ve besi süreci olsun, kurbanlık süreci olsun, kesimlik olsun. Her daim bizim çiftliğimiz ve firmamız adına her türlü yardımcı olabiliriz. Hayvanlarımızın e, sağlık zaten sıkıntısı veterinerler kontrolü adı altında geçiyor. Zaten TÜRKVET'e kayıtlı olan her hayvan sağlıklıdır anlamına geliyor.
Anladım.
Hiçbir problem olmadan gönderebiliyoruz Aytekin Bey.
Evet.
Bizim güvenilir konusunda anlatabileceğimiz ve Kars tercih etmeleri ve Aziz Bey hayvancılık tercih etmelerinin sebeplerinden birisi de budur. Tabii sizin soracağınız bir şey varsa söyleyeceğimiz ve arkadaşlarımıza anlatacağımız bir şey varsa söyleyelim.
Yani Melih kardeşim şunu da sorayım aklıma gelmişken.
Tabii ki Aytekin Bey.
Kars'ta hayvan aldığımız zaman evrak konusu nasıl oluyor? Nasıl işliyor?
Bizim şimdi zaten Tarım Bakanımız son bir on beş gündür güncelleme geldi artık Türkiye'de. Ee, burada sevksiz çıkan hayvan, yani pasaportu var, küpesi var, TÜRKVET'e kayıtlı ama şimdi iki tane şap bir tane çiçek olmadığı sürece e, il dışına sevk olmadığı için dört ay e, altındaki hayvanlar gidebilir ama dört ay üstündeki hayvanlar gidemez. Yani işletmesinden karşı bir işletme il dışına çıktığı sürece diyoruz. İl içinde zaten pasaport görevini yapabiliyor sıkıntısız bir şekilde. İl dışına çıkabilmesi için de buradan kaç tane hayvanın aşısı tamsa, yani iki şap bir çiçek tamsa işletmesini, karşı tarafın işletmesine diğer biriyle sevkiyatı devam ediyor. Zaten kendi işletmesine götürdüğü sürece de güncelleme yaptığı sürece zaten TÜRKVET'e şu anda her türlü kaydedebiliyor. Yani şu an devletimiz onun güncellemesini getirdi. Herhangi bir problemimiz yok.
Çok güzel.
Şu an için tek besicilerimizin ve hayvancılarımızın tek sıkıntı yaşadığı şey kaba yem, yem dediğimiz sıkıntıdır. Yoksa şu an besicilikte ileriye dönük ve gençleri ve bizim gibi arkadaşlarımızı daha çok yanına çekebilmeleri için yem fiyatlarına bir müdahale yapıldığı sürece biz de elimizden geldikçe hem müşterilerimizi memnun edeceğiz. Hem Kars'taki zaten şartlarımız ağır, biz bozkır ikliminde yaşayan insanlarız. Karasal bir iklimimiz var. altı ay kar, altı ay yaylım. Yani bunların üç ayını biz yani sadece yüz, yüz günümüzü hemen hemen erkek hayvan için ayırıyoruz. beş buçuk ayımızı da dişi, yani buzağı hayvan olsun, celep hayvanına giden nahır dediğimiz, yani bizim bu bölgede söylenilen e, hitapla söyleyeyim. Beş buçuk ay onu sadece sürüyoruz. Yani sadece bizim müdahalemiz, sadece şu an bizim kaba yemle ilgili bir sıkıntımız ve bunun aşılmasını biz tek e, temenni ederiz devletimizden. Başka da bir sıkıntımız çok şükür yok.
İnşallah.
E, müşterilerimize de güven ve sağlıcakla Kars'a gelip e, bir gün içerisinde, biz yine de söyleyelim, bir gün içerisinde nakliye araçlarımız hazır. İl tarım ve sevkiyatımız da sıkıntısız bir şekilde sabah yedide burada olmaları, akşam dörde kadar zaten şu an Biz her türlü hayvanı tedarik edip bir gün içerisinde bin başa kadar hayvan tedariğimiz de var. Bir problemimiz yok.
O çok güzel.
Bizi sadece tercih etsinler, gerisini biz zaten onları iki taraflı memnuniyetimiz elimizden geldiğince yaparız ve göndeririz hayvanlarını.
Evet.
Bizim amacımız zaten memnuniyet. Size de çok teşekkür ediyoruz tabii ki bu arada.
Ben teşekkür ederim. Arkadaşlar ben memnun olduğum sürece, sizler memnun olduğunuz sürece Melik Güven kardeşime geldim. Burada bana gösterdiği ilgi ve alakadan dolayı da teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Siz bizi kırmadınız, geldiniz. Kış ve pandemi sürecinde olduğumuza rağmen. Biz size çok teşekkür ediyoruz.
Ben her yere gidiyorum, sıkıntı yok.
Aynen, yok sağ olun, teşekkür ederiz. Biz de size çok teşekkür ediyoruz. E, ne diyorsun, siz son videolarınızda söylersiniz ya, takipte kalın YouTube'da Aytekin Bey diyelim. Hepimize devam edelim.
Eyvallah. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Aytekin Tanrıverdi. Videomun başında sizlerle tanıştırdığım Melik Güven kardeşimle birlikte sabah Kars Canlı Hayvan Pazarı'na geldik. Bugün on bir Ocak iki bin yirmi bir. Kars'ta şu anda soğuk bir hava var ama insanları çok sıcak, çok güzel karşıladılar. O yüzden Kars'ları çok seviyorum. Yeniden bir video içerisinde buluşmak da sizle çok güzel. Birazdan girip sizler için Kars'taki hayvanların fiyatlarını öğreneceğim. Oradaki üreticilerle tanıştıracağım. Umarım güzel bir video olur. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Ayrıca ismini söylemek istediğim arkadaşlarım var. Ankara'dan Uğur Çelik, Tekirdağ'dan Emrah Özdemir, Konya'dan büyük destek sağlayan bana Yasin Perkeşen ve İsveç'ten iki kardeş var. Mert ve Murat Şahinbaş kardeşler. Onlara sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Girelim pazara, görelim, tanışalım hep birlikte. İyi seyirler. Hemen girişte düveler var. Sahibiyle bir tanışalım. Merhaba abi.
Merhaba.
İsim?
Fermani Bey.
Fermani. Nereden geldin abi?
Kars'tayım.
Merkezden yani.
Merkezde.
İlçelerinden değil.
Hayır merkez.
Düveleri getirmişsin.
Evet. Arkadaşımındır. Benim değil, arkadaşlarım.
Ha, sen başında duruyorsun.
Evet.
Biliyorsundur ama her şeyini ya.
Evet, her şeyini biliyorum.
Kaç aylık bunlar?
yirmi dört aydır.
yirmi dört aylık. Canlı ne kadar gelir bunlar?
dört yüz kilo gelir.
Yani çiftine ne fiyat istiyor?
Vallahi bilmiyorum. Hele gel kardeşim.
Fiyat ne istiyorsunuz?
Ulan seni medyaya vermiyor. Sen hırkızlık mı ediyorsun? Var ya, var ya, bir konuş.
Vere vere.
Allah Allah.
Çıkase.
Yani ne var yani? Onun fiyatı dokuz milyar.
Çifti dokuz bin.
dokuz.
Bu kadar.
He.
Satı pazarınız bol olsun abi.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Burada da. Hayırlı işler abi. Ne istiyoruz bunlara?
on bin lira.
Çiftine. Çifti on bin. Kurbanlık. Gebe de var içinde. İçine girelim böyle. Oo, oo, oo.
Evet. Çiftine on bin dedi adam.
En azından iyi olur.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş safa geldiniz.
Tanıyalım seni.
Ben Yılmaz.
Yılmaz abi. Nereden geliyorsun? İlçeden, merkezden mi?
Yok, Kars merkezde oturuyoruz.
Simentalleri getirmişsin.
Satmaya getirdik, inşallah satılır.
Bunlar kaçar aylık abi?
Bunlar on iki on üç aylık.
on iki on üç aylık. Çiftine ne istiyorsun?
on altı bin beş yüz lira istiyoruz.
Çifti on altı bin beş yüz.
Pazarlık payı var tabii.
Tabii canım, pazarlık sünnettir. Hemen burada bir takipçim.
Aytekin abi hoş geldin.
Hoş bulduk, nasılsın?
Yani sürekli takip ediyoruz abi biz.
Allah razı olsun. Bugün de geldik sizin Kars'a. Bunlar hepsi dana.
Bunlar kurbanlık Aytekin abi.
Kurbanlık.
Çok evet, devre kaybı dediğimiz.
Şöyle. Bunların çiftine ne istiyoruz abi?
Bunların çiftine on üç bin yedi yüz Aytekin abi.
on üç bin yedi yüz.
Evet.
Kars'ın hayvanları sağlam oluyor ya.
Abi taş gibi ya. Eksi kırk derece hiç of demezler.
kırk derecede dışarıda yatar. Yaylım malı maşallah.
Aynen maşallah.
Yer beton beton.
Abi ben çekime devam edeyim. İnşallah satarsın.
Tamam abi ben.
Görüşürüz.
Görüşürüz Aytekin abi. Bir çay içerim istersen.
Tamam, çekimlere devam edeyim ondan sonra.
Tamam abim benim.
Düvelere ne diyorlar abi? Bilgin var mı? Çiftine. Çifti on üç buçuk. Kaç tane var burada? yirmi tane var. Heh, pazarlık mı olacak?
Pazarlık abi.
Hadi bakalım.
Ya olmuyor valla olmuyor. Ya Kur'an'ıma olmuyor. Ya peygamberime abi olmuyor.
Sen niye kalksızsın?
Kurban olayım, ben bu malı almış zararla mal mı satayım?
Evet. Merhaba inek kardeş. on üç.
Hele Murat uğra hele vura.
Çifti on üç buçuk dedi. Hayvanlar güzel. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Tanıyalım seni.
Ben Süleyman abi.
Süleyman abim. Kaç aylık bunlar?
Bunlar aşağı yukarı abi sekiz ile dokuz aylık arası.
sekize dokuz aylık.
Aynen.
Çiftine ne istiyoruz?
on dört bin beş yüz lira abi.
on dört bin beş yüz. Alan olursa kaça vereceksin?
Pazarlık payı var. Alan olursa on üç bin sekiz yüze falan veririz.
on üç bin sekiz yüz diyorsun.
Aynen.
Hayırlısı olsun diyelim.
Amin abi.
Alan olsa on ikiye de vereceğiz. Alan yok. <laughs> Biraz
Nasip abi.
Nasip.
Nasipten ötesi boştur. Nasip varsa gelir bulur.
Bunlar dana.
Bana
Burada hayvanlara çobanlık yaparken sahipleri de yakalamak zor oluyor. Merhaba abi, tanıyalım seni.
Ben Cevdet Taşkıran.
Merkez Öçürköylüyü.
Evet, getirmiş.
Biz zaten çobanız. Çobanla ne farkımız var?
<laughs> Danalara ne istiyorsun?
Vallahi. on dört bin sekiz yüz.
on dört bin sekiz yüz. Kaç aylık bunlar?
Bunlar hemen hemen e, sene geçti canım.
on aylık, on bir aylık öyle bir şey.
on üç on dört aylık var.
on on bir aylık diyorsun.
Evet.
Evet, güzel hayvanlar. Hayırlısıyla satarsın abi.
Sağ ol. İnşallah Allah razı olsun inşallah.
Bu düveler kaç aylık?
Bunlar abi işte kurbanlık.
Kurbanlık diyorsun. Çiftine ne diyorsun?
on iki buçuk abi.
Çifti on buçuk. Ben alacağım, param var. Sana şimdi pazarlık yaptık. En son kaça vereceğim?
iki yüze biter abi.
on iki bin? on iki bin iki yüze biter diyor. Çok indirdin ya.
Vallahi odur abi, biz ne yapıyoruz?
<laughs> Evet. Hayırlı olsun. Selamünaleyküm abim. Nasılsınız, iyisiniz?
Vallahi şükür abi. Uğraş.
Nasıl gidiyor pazar?
Vallahi bir müşterileri bekliyoruz artık.
Gelirler inşallah.
İnşallah.
Biz, bizim gibi erken değil, almaya gelen olmuyor. İnekleri getirmişsin.
Doğrudur abi.
Bunlar doğum yapmış mı?
Bunlar heresi bir doğmuş abi. İçinde birkaç tane iki doğmuş var.
Hepsi. Evet.
Gerisi birer kez doğmuş.
Bunlara ne fiyat istiyorsun?
Bunlara on üç buçuk istiyoruz abi. Tane altı bin yedi yüz elli.
Evet. Çifti on üç buçuk.
Aynen.
Tane altı bin yedi yüz elli. Peki alacak adam pazarlık yaptı, kaça vereceksin? En son vereceğim fiyatı söyle.
Vallahi alıcıya bağlı yani. Ufak bir ekmek geldi mi veririz.
Hani senin verdiğin, bak senin verdiğin fiyat herkes görecek yani, duyacak, bilecek, ona göre gelir.
Ya on iki bin yedi yüz, on iki bin sekiz yüz tane altı bin dört yüz, üç yüze veririz.
Eyvallah. Satı pazarın bol olsun.
Allah razı olsun.
Evet. Pazar daha yeni kurulduğu için diğer pazarlara nazaran burası şu anda eksi on sekiz derece. Millet daha yeni geliyor tabi. Geldikçe çekeceğim. Şöyle bir görüntü alayım. Şu anda saat yediye çeyrek var. Orada abiler ateş yakmış yine. Selamun aleyküm. Tanıyalım abi sizi. Gerçi her taraf kapalı. Kimse tanımaz seni de. İs, isim nedir?
Soğuktan dolayı da Muhammed öğrenci merkez.
Muhammed abim, nereden geldin? Merkez mi?
Yok, Digor'dan merkeze, merkeze oturuyoruz.
Ha, Digor'dan.
Merkezden.
Digor'da Şehmus Budak var. Sevgili bir kardeşim. Herhalde şimdi gelmedi o. Danalar kaç aylık?
Allah tam olarak yedi sekiz aylık abi bunlar.
yedi sekiz aylık dedin. Ne istiyoruz bunların çiftine?
Bunlara mı?
Evet.
on dört buçuk abi.
on dört buçuk.
Pazarı payı da var. Pazarlık payı var yani.
Pazarlığı var. Küçükler de var.
Var var abi.
Bunlara ne diyor küçüklere?
Aynı biz hepsini üst üste diyoruz.
Üst üste.
He he.
Emeğin yağlı, satı pazarın bol olsun abi.
Sağ ol abi, Allah razı olsun, inşallah işleriniz olsun.
Burada düveler değil mi?
Düve kurbanlık.
Düve düve.
Kurbanlık düve.
Kurbanlık düveler be, bizden çek sahibi de burada belki satarsın.
Satılsın tabii ya. O kadar emek harcıyorsunuz.
Yılmaz Gezerler'in hayvanları.
Evet.
Çalıntı. Onu da söyle abi.
Çalıntı diyor ya. Tövbe estağfurullah. Abi bunun çiftine ne istiyorsunuz?
Bunlar on iki buçuk abi çiftine.
Çifti on iki buçuk.
Evet abi.
on bir versek olmaz mı?
Olur abi, senin canın sağ olsun. Ayağın alışsın, bir daha gel al.
Ben alıcı değilim. Çekiciyim de almak isteyenler var.
Evet abi.
Mesela şimdi bunu çekiyoruz. İnşallah görenler
İnşallah abi.
Kars'ın pazarına gelip bunlar canlı ağırlık ne kadar gelir?
yedi yüz kilo abi. Çifti.
Çifti yedi yüz kilo. Kaç tane var burada?
on üç tane abi.
on üç tane.
Evet abi.
Son fiyat ne? Onu söyle bakalım.
Son fiyat on bir buçuk abi.
Son fiyat on bir buçuk.
Evet abi.
Evet, burada güzel danalar var. Getirdiler şimdi. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nereden? Nereden geldiniz?
Ankara'dan geldik abi. Görüşmüştük ya seninle Instagram üzerinden.
Aha, doğru.
Ben seni arayacaktım bugün.
Ne güzel işte.
Nasılsın abi? Sen de hoş geldin.
Karşılaştık burada. Hoş bulduk. Biraz soğuk ama olsun.
Biraz soğuk abi ama o kadar değil yani. Yumuşak havası var.
Hayvan alıp gideceksin.
Kurbanlık düve almaya geldik abi, nasip olursa. Bakalım.
Kaç parayla geldin? Kaç tane hayvan alacaksın?
Abi e, piyasayı şu an daha hiç bilmiyoruz da bir elli altmış tane düve alacağız kurbanlık nasip olursa.
Tamam. Çok güzel.
İnşallah pazarlıklarda iyi.
Nasip olursa çağırır seni abi.
Tamam. Selamun aleyküm abim.
Aleyküm selam abim.
Nasılsın, iyisin?
Eyvallah abim, sen nasılsın?
Bomba gibiyim. Seni gördüm daha da iyi oldum.
İyi Allah versin.
İsim neydi?
Erhan, bunlar dana. Bu senenin danasıdır hocam.
Ha, bu senin danası ha.
Evet.
Kaç aylık bunlar?
Yani aralarında var beş aylık var, altı aylık olan var, yedi aylık olan var.
Aynen. Çiftine ne istiyorsun?
Çiftine on bin lira istiyoruz.
Çiftine on bin lirası.
Evet.
Şu inekler kesimlikli mi?
Şu yine onlar da kesimlik yani şu an besilik maldır.
Onlara ne istiyorsun?
Onlara da işte sekiz buçuk dokuz lira arasında istiyoruz abi.
Çiftine.
Evet.
Hayırlı olsun.
Sağ olasın.
Satı pazarın bol olsun.
İnşallah sağ olasın abi.
Evet. Merhaba abi.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bu inekler getirmişsin. Ne bunlar?
Evet.
Kesimlik mi?
Bunlar e, besilik malı yani efendim.
Besilik mi? Besilik diyorsun. Çiftine ne istiyoruz bunların?
Bunların çiftine on üç buçuk diyoruz.
Çifti on üç buçuk.
Evet efendim.
İçlerinde gebe var mı bunların?
Gebe yok, kısır maldır bunlar.
Ha, kısırma.
Kısır mal yani. Bunlar hep kurbana gider, damazlığa gider, kesimliğe gider yani.
Hepsine gider.
Evet.
Abi emeğin yağlı, satı pazarın bol olsun.
Sağ ol, teşekkür ettim size de.
Selamun aleyküm abi, tanıyalım seni.
Aleykümselam baba, ben Kadir Dağ.
Evet. Burada satıcılarla konuşmak zor oluyor. Hoplayıp zıplıyorlar.
Tabi tabi hayvanlar eksi on altı derece, ne yapsınlar?
Yani. Evet abi. Bunlar damızlık mı, besilik mi?
Besilik abi.
Kurbanlık mı?
Besilik bunlar.
Besilik. Çiftine ne istiyoruz bunların?
Bunların çiftine on dört bin dört yüz.
on dört bin dört yüz.
Kilo da veririz.
Kolay gelsin diyelim abi. Bir yandan koşturuyorsun, bir yandan uğraşıyorsun.
Sağ ol, teşekkürler. Sağ olasın.
Eyvallah. Bunlar da senin mi abi? İsim ne abi?
Hakan.
Hakan. Merkezden misin abi? İlçelerden misin? Merkezdesin.
Merkezdeyiz abi. Hava soğuk, iş yok. Ekonomik kriz var.
Şükretmek lazım.
Efendim?
Şükredeceksin diyorum.
Evet.
Yani yine bu mallar senin yani nihayetinde.
Şükrediyoruz da biz de para vermiş, varımız yoğumuz budur abi.
Ne istiyorsun bunlara?
Bunlara e, çiftine on dört buçuk e, kilo ayakta böyle de on altı bin beş yüz.
Anladım. Şöyle çekelim güzelce ne? Görsün izleyicilerimiz. Hayırlı işler diyelim.
Sağ olasın, Allah razı olsun. Size de kolay gelsin.
Sağ ol abim. Arkadaşlar Melih kardeşim de geldi.
Merhaba, hoş geldiniz Aytekin Bey. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz. Kahvaltımızı da yaptık.
İyi, afiyet olsun inşallah.
Şimdi bir pazara gireceğiz onunla.
Bir pazarı gezelim, bir dolaşalım. Kars Hayvan Pazarı'ndayız bugün.
Yani. Evet.
on bir Ocak iki bin yirmi bir.
Aynen.
Ta- tarihimizi de söyleyelim tabii ki.
Ben söyledim bir daha da sen söyledin, hatırlattın.
E, aynen. Dışarıdan gelecek arkadaşlara şu an hava konusunda hiçbir problem yok. Hafif zaten rutin.
Aynen.
Kars havası zaten diyelim. Yollarımız açık. Herhangi bir sıkıntı yok. Sevkiyatlarımızda problem yok. Kars'a bekliyoruz diyelim.
İnşallah.
Teşekkür ederiz.
Burada erkek danalar var. Selamun aleyküm. Senin mi abi?
Bizim abi.
Tanıyalım seni.
Ben Medet.
Medet abim.
Evet.
Kars merkezden.
Evet, Medet merkezi.
Bunlar kaç aylık ya bu danalar? Maşallah.
Bunlar ortalama bir buçuk yaş, yani on beş on altı aylık.
on beş on altı aylık. Kurbana yetişir mi ya? Yetişir.
Bunlar yetişir, rahat yetişir. Yani hepsi açar.
Evet. Çiftine ne diyorsun bunların?
Bunların çiftini on altı bin lira istiyoruz abi.
Çifti on altı bin lira. Şu anda canlı ağırlık ne gelir çifti?
Çifti yani canlı ağırlık yedi yüz otuz yedi yüz kırk kilo falan civar gelir.
yedi yüz otuz yedi yüz kırk kilo. Çarşı pazarın bol olsun abim.
Allah razı olsun. İşin rast gelsin abi.
Eyvallah.
Ya buna sen milyon. Ya da on sekiz, on sekiz.
Vallahi yok.
Nasıl kırk ver? Buna tut buraya. On sekiz baba da.
Anlaşamadılar.
Ya gel. Sen milyon. Ya gel. Ya da yüz milyon aş.
Tamam da vallahi hamallık yapıyoruz ya.
Ya da on sekiz sen burada bacarır. on sekiz.
on sekiz.
Komisyon dört yüz lira.
Yok vallahi dört yüz vermek.
Komisyonu da istiyor yani adam ha.
Yok vallahi.
üç yüz
üç yüz la üç yüz olursa.
Çifti on sekiz. Evet, burada Melik kardeşimin inekleri.
Bunlar da kesimlik kurbanlık hayvanlarımız.
Evet.
Canlı kilo baskül aldık. Bunlar da on beş buçuk lirayla yüzde sekiz fire on altı bin liraya, on beş bin liraya alıyoruz. Şimdi bunlar da boyalıyoruz ki isimleri belli olsun ki hayvanlar kaybolmasın diye.
Evet. Aynen.
Padoklara şimdi çekeceğiz Aytekin Bey.
Evet.
Şirketlerimize gönderiyoruz. Arkadaşlarımıza gelmeden gönderiyoruz.
Evet.
Hayırlı olsun diyelim.
Hayırlı olsun. Aynen.
Sağ olun Aytekin Bey.
Hepsi
Merhaba, merhaba.
Merhaba, merhaba. Padoklara gidiyorlar.
Tabii kilo tartımını yapıp fişini alıyoruz. Resmi borsa fişini alıyoruz. yüzde sekiz resmi fişini düşüyoruz.
Aynen.
Ondan sonra direktmen hemen padoklarımıza çekiyoruz. Hayvanların seheri numaraları da hazır zaten.
Evet.
Hepsini düşürüp gönderiyoruz padoklara. Ondan sonra da yüklemesini gerçekleştiriyoruz.
Hayırlısı olsun diyelim.
Sağ olun. Bunları da geçen gün Aytekin Bey Elazığ abi müşterimize gönderiyorduk.
Evet.
Pazarlığını da yaptık. Arkadaşlar da dedi ki bizi kurtarmıyor. Biz de artık bizim müşterimiz de dedi ki bizi kurtarmıyor. Öyle kaldı. Onu da pazara getirmişler geçen haftadan bu haftaya.
Hmm. Evet. Kaç kaç aylık bunlar?
Bunlar yirmi aylık, yirmi iki aylık. Yani hepsi bu sene kurban olacak.
yirmi yirmi iki aylık.
yirmi dört aylık olan da var içinde.
Evet.
Zaten hayvanın e, boynuz yapısından, saç yapısından belli eder hemen.
Evet.
Bu sene hepsi kurban olacak. Yani kapak atacak.
Çiftine ne istiyoruz bunun?
Bunların çiftine on beş lira diyoruz.
Çift.
Pazarlık payımız da var tabii ki. Gelen müşterilerimize yardımcı oluyoruz.
Evet arkadaşlar. Bunlar da erkek danalar. Pazarlarda dana bulmak zor. Şu anda düve rağbette.
Kars hayvan fabrikası hazır. Gelsinler Aziz Bey Hayvancılık'ta biz her türlü yardımcı olalım.
Evet. Arkadaşlar videomun birinci bölümünü izlediniz. Teşekkür ederim. İkinci bölümünü de izlemeye unutmayın. Beğeni ve yorum atmayı özellikle bekliyorum. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.